Evet futbol severler, Hasan Doğan Spor Kompleks'ten sesleniyorum sizlere. Bugünkü maç Karayolları Bölge Müdürlüğü Kastamonu Havalimanı arasında gerçekleşecek. Görüntülerde iki takımın da karşılıklı sohbeti. Evet, iyi maç olsun, iyi bir gösteri olsun, güzel bir karşılaşma olsun ve hakem düdüğünü çaldı, maç başladı Karayolları adına. Şimdi Feyyaz sağ tarafta Dursun, Şeref ileriye doğru bir pas düşüncesi, araya girdi İlker. Şimdi tekrar Feyyaz, Dursun, sağ tarafta Hasan, Feyyaz, Levent aldı topu. Levent ortaya, tekrar Feyyaz. Sağ tarafa Dursun. Dursun kaleye vurdu. Dışarıda. Evet, topu kaptırdı Havalimanı. Orada Levent var. Levent bir çalım. Seyit verdi geriye pası. Dursun ortası. Bir müdahale orada. Hasan vurdu, direkten dışarıda. Evet, Feyyaz'la atak tazeliyor Karayolları. Mustafa baktı kaleye. Mustafa vurdu. Dışarıda. Bekletmeden kullandı Havalimanı out vuruşunu. Atağa kalktı. Şimdi bir vuruş. Az farklı dışarıda. Uzun bir top sağ tarafa doğru. Şimdi orada bir vuruş. Atak devam ediyor. Atak devam etti. Yaptı ortasını. Dursun Köz'den ters bir vuruş ve gol geldi.
Kastamonu Havalimanı bir sıfır öne geçti Dursun'un golüyle. Levent bir çalım. Kaleye baktı. Şutunu vurdu dışarıda.
Paslı paslı.
Şimdi Şeref. Mustafa Topaç baktı ortaya. Derinlemesine bir pas. Şeref. Şeref vurdu. Kalecinin müdahalesi korner. Karayolları korner kullanacak. Şimdi Şeref.
Versa.
Şeref kendi ilerliyor. Kendi gidiyor. Şeref vurdu. Kaleci kornere çeldi topu. Etkili geliyor Karayolları. Şimdi Mustafa Topaç topuk pası. Levent. Tekrar Mustafa'ya. Mustafa. Şeref'e verdi. Şeref yaptı ortasını. Kaleci tokatlıyor. Özgür bugün formunda müthiş kurtarışlar yapıyor sevgili izleyenler. Korner vuruşu kullanacak Karayolları. Yaptı ortasını. Bir müdahale. Feyyaz'da kalıyor top. Feyyaz. Sol tarafa. Şimdi Dursun Köz vurdu dışarıda. Şeref. Kaleye baktı. Şeref vurdu. Direkten dışarı çıktı. Şeref bugün çok şanslı deniyor. Bir türlü başarılı olamadı. Şimdi havalimanı atağı. Ümit. Sol tarafa doğru. Ümit tekrar. Ümit vurdu. Az farkı dışarıda. Avut vuruşu kullanıldı. Dursun. Geriye Feyyaz. Evet, orada bir pas hatası. Havalimanı atağına dönüştü. Bir şut, kaleci Şevki. Şevki güzel kurtardı. Korner vuruşu kullanacak havalimanı. Şimdi kullanıldı. Arkalardan bir müdahale. Göğsüyle dışarı çıkan top. Bekletmeden devam ediyor Karayolları. Şeref'le atağa çıktı. Şeref. Sağ tarafa doğru Hasan aldı önüne. Hasan. Güzel bir pas. Seyit Tombul. Seyit vurdu. Dışarıda. Az farklı dışarıda sevgili izleyenler. Evet, Mustafa Topaç. Sert bir müdahale. Evet, Mustafa yere, yerde şu an. Çok sert bir müdahale. Gördüğünüz gibi arkadan yapılan bir hareket. Şimdi havalimanı için bir uzaklaştırma çabası. Feyyaz orada. Feyyaz. Feyyaz kaleye baktı. Feyyaz dışarıda.
Evet, Karayolları şimdi atağa kalkıyor tekrar. Şeref baktı kaleye. Şeref uzaklardan vurdu, dışarıda.
Bas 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 bas.
Korner vuruşu kullanacak Havalimanı. Kısa kullandılar. Ortaya baktı. Yaptı ortasını. Bir kafa dışarıda. Ümit kaçırdı bunu. Şimdi Şeref. Ortaya Mustafa Topaç. Mustafa. Derinlemesine pas. Levent kaleciyi geçti. Levent vurdu ve gol oldu. Karayolları bir bir beraberliği sağladı Levent'in golüyle. Dursun. Levent. Topuk pası Mustafa. Tekrar Levent. Şeref. Şeref. Şeref baktı kaleye. Dışarıda. Hasan. Hasan bir çalım. Hasan yaptı ortasını. Müdahale. Şimdi Mustafa. Mustafa kaleye baktı. Mustafa'nın vuruşu dışarıda. Evet. Hakemin düdüğüyle ilk yarıyı bir bir sonuçlarla kapatmış olduk sevgili izleyenler. Karayolları bir, Kastamonu Havalimanı bir.
Dursun abi.
Evet, ikinci yarıyı başlandı. Havalimanı uzun bir top. Şimdi Alaaddin Şeref ikilisi. Şeref. Bakıyor arkadaşlarına. Sağ tarafa Dursun. Dursun. Kendi gidiyor Dursun. Kendi gidiyor. Evet, orada Levent.
Çok güzel.
Levent bir ara pası. Dursun kaleye baktı. Dursun vurdu dışarıda.
Hadi be. Çok güzel.
Şimdi havalimanı atağı. Bir çalım, iki çalım. Evet, derinlemesine bir pas. Kaleye baktı. Vurdu. Gol oldu. iki bir öne geçti havalimanı. Havalimanı tekrar geliyor. Kaleye baktı. Vuruş. Kaleci Şevki'nin müdahalesi, korner. Karayolları atağa çıkma peşinde derken şimdi kaptırdı Şeref. Bir atak söz konusu. Uzaklardan bir vuruş Şevki. Şimdi Şeref aldı göğsüne. Sol tarafa Mustafa. Tekrar Şeref. Baktı kaleye. Şeref vurdu, kaleci. Atak devam ediyor. Ahmet. Ahmet. Pası Hasan vurdu dışarıda.
Şimdi Dursun. Ortaya Levent. Levent. Ahmet Mıcık. Bir müdahale. Dursun önüne düştü. Dursun kaleye baktı. Dursun vurdu. Kaleci kurtardı. Korner. Şeref kullandı korner vuruşunu. Bir müdahale tekrar. Tekrar korner oldu. Şeref baktı. Şeref yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu Dursun dışarıda. Feyyaz. Şeref'e. Şeref kaleye baktı. Şeref vurdu. Dışarıda. Şimdi Mücahit. Şeref. Ahmet. Ortaya. Top boşta kaldı. Karambola'nın Şeref vurdu, gol oldu. Şeref denedi, denedi, denedi. En sonunda golü attı. Beraberliğe getirdi maçı. iki iki oldu sayın seyirciler. En direkt serbest vuruş. Şeref. Ahmet Mıcık. Mücahit'in ayağını çarptı. Kalecide kaldı top. Düzeltiyorum, Dursun Köz. Şimdi bir orta. Bir kafa vuruşu dışarıda. Uzun kullandı Kastamonu Havalimanı. Orada bir müdahale Feyyaz. Feyyaz'da kaldı top. Hasan. Cihan. Bir orta. Bir müdahale orada. Atak devam ediyor. Taç atıcı kullanacak Karayolları. Şimdi Hasan'la paslaştı Şeref. Şeref ortaya baktı. Yaptı ortasını. Orada bir müdahale. Hakem saatine baktı. Düdüğünü çaldı ve maç bitti sevgili izleyenler. Karayolları iki, Kastamonu Havalimanı iki. Penaltı vuruşlarını Havalimanı kullandı. Şevki'nin müdahalesi ama gol. bir sıfır. Levent topun başında. Levent geldi, vurdu, gol oldu. bir bir oldu. Havalimanı kullanacak ikinci penaltıyı. Kaleci dikkatli. Evet, vuruş geldi dışarıda. Kaçırdı. Şimdi Şeref. Şeref vurdu dışarıda. Penaltılarda kafa kafaya. Havalimanı vurdu, gol. Dursun. Dursun geldi, direkten döndü. Havalimanı tekrar kullandı. Şevki çıkardı.
Ahmet Mıcık kullandı dışı ve gol oldu. Havalimanı tekrar ve gol. Hasan kullanacak Karayolları adına. Hasan geldi, vurdu, gol oldu. Şimdi havalimanı kullandı, dışarıda, direkten çıktı. Evet, Feyyaz atarsa Karayolları avaraj farkıyla Feyyaz vurdu, gol oldu. Feyyaz Karayolları adına avaraj olayını kapatmış oldu bu sayede.
Takımı da tebrik ediyoruz.
Karayolları penaltıdan sonrası avaraj galibiyetini kazanmış oldu. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, bizle kalın.